Altınoluk takımdan Şahin ve Ay Yıldız takımdan Emre ile beraberiz. <clears throat> Çekişmeli bir maçtı ve <clears throat> ikinci yarı Şahin maçı kopardınız abi. Görüşlerin.
Güzel bir maçtı. Arkadaşlar da çok güzel başladı. Kafa kafaya gidiyordu. Ben biraz berabere kalırız gibilerinden düşünmeye başladım. Sonra güzel goller bulduk. Maçı kopardık. Dostluk kazandı diyelim daha doğrusu. Güzel maçtı. Hiç kavga dövüş çıkmadan fair play içerisinde maçımızı bitirdik.
Emre abi, senin görüşlerin.
Bizim tabii ki kuruluşumuz, ligimize daha yeni girdik. Denizli Rakip Bul'a.
Evet.
Yeni takımlarındanız. Tabii ki büyüklerimiz bizden daha önce kurulmuş bir takım. Ve oturmuş bir takım. Gayet de güzel bir maç çıkarttılar bu akşam.
Evet.
Çok güzel, dediği gibi fair play bir maç oldu. Kendilerine karşı güzel taktikleri vardı. İkinci yarıda değişiklikler yaptılar. Taze kan soktular. Bu çok güzel bir taktik oyunda tabii ki.
Evet.
Bizim böyle bir taktiğimiz olmadığı için bu maçta kaybettik. Dostluk kazandı dediği gibi. Biz ligimizden mutluyuz ve vazgeçmeyeceğiz. Daha iyi, daha iyi hazırlanarak her zaman maça çıkacağız. Kendilerini tebrik ediyorum. Bu akşam kazandılar. İnşallah başka bir zaman tekrardan karşılaşmak dileğiyle.
Evet. Ben de ikinize çok teşekkür ederim abi. İyi akşamlar abi.
Hayırlı akşamlar.